Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı da beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yazmamız altın başak arkadaşlar. Böyle su yeşili, kırmızı, pembe ve sarı gülleri var. Ben de bütün renklerinden modelimde kullanacağım. Şimdi kırmızıyı yaptık. İkinciyi su yeşilini yapacağız beraber. Diğerlerini ben sonra tamamlayacağım. Arkadaşlar arasına ben on yedi tane zürafa yaptım. İki tane daha yapıp on sekiz on dokuza tamamlayacağım. Siz isterseniz arasına fil dişi de yapabilirsiniz ama ben böyle ağır modellerde boş olmasını daha çok seviyorum ve daha güzel duruyor diye düşünüyorum. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bir de arkadaşlar burada bu modelde burasında fiyonk vardı ama bazı arkadaşlarımız fiyonku yapamadığı için ben burayı pırpırla tamamladım. Şimdi zürafa yaparak başlıyorum. Zürafa yaparken sadece iki kere doluyorum arkadaşlar. Modellerimi yaparken her zaman bir kere doluyorum. Şimdi on dokuz tane zürafa ara kısmına yaptık. Bir tane zürafayı atlıyorum. İkinci zürafaya bir tane Ve on birinci yapıp pırpırlarımızı tamamlamış oluyoruz. on bir tane pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi tekrardan zürafa yaparak kenarına devam ediyoruz. iki üç tane yapın ki modelimin alt kısmında gelen taraf zürafalı olmuş olsun. Sonra ben devam edeceğim bunu. Alt kısmını böyle yapıp tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi üst kısmına geçelim. Arkadaşlar üst kısmında suni ipekle yapacağım. Bunların katlarını soran arkadaşlarımız oluyor. Bu dört katlı olanlar iğne oyası için uygun olanlar arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. İpimi birazcık uzun taktım arkadaşlar. İki sıra zürafa yapıp sonra da üst kısmında yapacağız. Çünkü hiç koparmadan devam ediyorum. Yazmanın ters tarafından bir tane düğüm atıyorum en baştaki zürafa pırpırıma. Şimdi yazmamın düz tarafını döndürüyorum. İpimin yönü bu tarafa olması için aynı pırpıra batarak, düğüm attığım pırpıra batarak bir tane zürafa yapıyorum. Bunu yapmazsanız arkadaşlar kenarları inişli çıkışlı ve sayılarınız da az olacağı için üstündeki model aynı sayıda olmayacaktır. Şimdi bu ipimizi bağladık ve kesiyorum. Artık çıkma şansı yok. Diğerini kesmeden. Şimdi buraya zürafa yapmaya başlıyorum.
Pırpırlarımız kalmış mı diye bakıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar son pırpırımıza bir kere daha batıp zürafamı yapıyorum. Sayımız eksilmesin diye. Şimdi tekrar arka yüzünü döndürüyorum. Bir sıra daha zürafa yaparak, şimdi en baştaki zürafaya batarak burasını gösterelim. Bir tane düğüm atıyorum. Sonra tekrar zürafa yaparak başa geliyoruz. Ben şimdi bu sırayı tamamlayayım. Son zürafama batarak zürafalarımı bitirdim. Kenara geldim. Yine ipimizi koparmıyoruz. Daha sonra kullanacağız. Şimdi yazmanın ters tarafını tekrardan döndürüyorum. İpimizi arka taraftan bağlayacağız. Şimdi en baştaki zürafaya bir tane zürafa yapıp ipimi bağladım. Arkadaşlar on bir tane aşağıya pırpır yaptık. on bir tane de yukarıda zürafa sayımız olması gerekiyor. Şu anda benimki on bir tane zürafamız var. Şimdi buraya bir tane pırpır düğümümü attım. Tekrar buraya pırpır yapıyorum. Ve aynı zürafaya batıyorum.
Ve hemen üçüncüye geçiyorum. Bu şekilde on bir tane yapıp tamamlayacağım. on bir tane zürafamız var. on bir tane de tekli sinek kanadımız olacak arkadaşlar. Sonra üst kısmında görüşmek üzere. Arkadaşlar bütün sinek kanatlarımı yapıp bitirdim. on bir tane sinek kanadımız oldu. Buradaki ipimi de kesmedim. Yeşil ipi üzerine düğüm atıp ondan sonra keseceğim. Şimdi burada zaten koparmamıştık. Buraya bir tane düğüm atıyorum zürafaya batarak. Burada sinek kanadımın birinci düğümünün pırpırına batıyorum. İlk yaptığımız pırpıra. Buraya bir tane batıp düğüm attım. Şimdi tekrar aşağı indiğimiz ipe batıyorum. Buraya da bir tane zürafa yapıyorum. Ve arada geçiş yaptığımız, bu tarafa geçtiğimiz zürafalara batarak ipimi aşağıya ayarlayarak indiriyorum. Ve tekrar ilk yaptığım pırpıra batıyorum. Ve ikinci pırpır yapıp batıp zürafamı yapıyorum. Tekrar arada geçiş yaptığım zürafalara. Tekrar pırpırıma batıyorum. Üst pırpırıma. İpimi ayarlıyorum. Sıkı inerseniz beyazlar büzüşür arkadaşlar. Çok sıkı inmeyin. Bu şekilde şimdi hepsini yapıp tamamlayacağım arkadaşlar. Bunu da üzerine düğüm atıp ondan sonra keseceğim. Buraya gelince düğümümüzü atarken yeniden gösteririm. Arkadaşlar son olarak zürafaya batarak ipimi ayarlıyorum. Ve bu beyaz ipimin üzerine de bir tane düğüm atıyorum.
Şimdi sadece bu ipimizin uç kısmı kalmış oluyor. Diğerini tamamen kökünden kesiyorum. Şimdi orta kısımdaki pırpırları yapalım. Arka yüzünden modelimin ipimi parmağım dibine koyuyorum. Ortada bıraktığımız zürafaya bir tane düğüm attım. Tekrar düz yüzünü döndürüyorum. Şimdi buraya beş tane pırpır yapacağız. İsteyen fiyonk da yapabilir arkadaşlar. Fiyonk yapamayan birçok arkadaşımız vardı. Bu modelin orijinali fiyonkluydu zaten. dört ve beşinciyi yapıyorum. Tamamen bunu kökünden kesiyorum. Arkadaşlar benim modelim bitti. Son hali böyle olacak. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.